Böbrek yemenin İslam'da haram olduğunu söylüyor. Bu çok bilinen bir bilgi değil. Bizler yıllardır sakatatlardan böbrek, dalak, bağırsak, işkembe, ciğer, paça vesaire yiyorduk ve hala yiyoruz. Çoğumuz dindar çevrede yetiştik ve maalesef hiç duymadık. Bu hükmü eğer haramsa bizim tövbe edip sadaka verip kurban mı kesmemiz lazım diyor.
Şimdi kardeşimiz onu nereden duyduysa onu da yazmış zaten de bir sohbet eden kimseden duymuş, böbrek eti yemek haramdır diye. Eti yenen hayvanların yenmeyen kısımları bütün fıkıh kitaplarında net anlatılmıştır. Şunlar yenmez, bunları yemek haramdır. Eti yenen hayvanlardan. 7 tane saymışlardır. Bunlardan biri hayvanlardan akıp çıkan kan. 2. Erkeklik aleti. 3. Dişilik aleti. 4. Erkeklerdeki yumurtalar yani husyeler. 5. Et içinde toparlak guddeler. 6. İdrar torbası mesane ve 7. Öd kesesi. Eti yenen hayvanlar boğazlandığı zaman şer'i şerife uygun olarak bu 7 tane uzvu yenmez. Bunlar kat'i haramdır. Onun için o böbrekler yenmezi sohbet yapan kimsenin zuhul ettiğini düşünüyorum. Hiçbir fıkhi kitaba uymuyor. Onun için böbrekleri rahatlıkla da yenebilir. Bu saydığım 7 tane şeyin dışındakiler, evet, yenmesi helal olan hayvanlar şer'i şerife göre boğazlanınca bunların dışındaki, saydıklarımın dışındaki uzuvları yenebilir.
Hocam dalakta bir mekruhiyet falan var mı dalak?
Dalak hep kan olduğu için bazılar demişler insanın içi çekmez, onun için mekruhtur demişler ama fakat dini açıdan öyle bir mekruhiyet yok. Sizin içinizin çekip çekmemesi açısından, hazmedip edememeniz açısından mekruhtur yani o. Yoksa yenmesi haram değildir, yenebilir.